Pardon, pardon, bakar mısınız?
Merhaba Sayın Minecraft Belediyesi sakinleri. Bugün şehrimize kaldığımız yerden ne yapıyoruz?
Yükselen binalar, ışıl ışıl sokaklar. Herkesin bir yeri var, herkesin bir hayali.
Devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar, sayın belediye sakinleri, ben belediye başkanınız olarak bugün ne yapıyorum? Bugün baştan gördüğünüz gibi ne diyoruz? Belediye işi gönül işi diyoruz ve bu süreçte hastanemize devam etmeyip bu bölümde ne yapıyoruz? Bu gördüğünüz yarım kalan yolumuzu ilk öncelikle bir devam ediyoruz. Neden? Neden devam ediyoruz? Çünkü bakın görüyorsunuz burası hep engebeli. Neden? Dağlık alan yani, anladın mı hocam? Şimdi biz temeli döktük biz buraya ama bunun neyi var?
Biz sana bir kanal şakası yaptık.
Buraya iş makinesi gelecek. Ondan sonracıma çalışan işçiler gelecek. Hani malzemeler gelecek. Neden? Çünkü bunun kolonu var. Kolon dikmesi var. İşte üst katına çıkması var. Camları var. Bilmem işte sedyesiydi. Malzemeleriydi. Osu busu çok işi var. Yani anlayacağınız. O yüzden ne yapıyoruz? İlk öncelikle biz buraya bir yol çekeceğiz bu bölümde. Bundan sonraki bölümde ne yapacağız? Artık hastanemizin ek binasına ne yapıyoruz? Üst katlarını, kolonlarını dikmeye başlıyoruz. Evet, videoya geçmeden önce arkadaşlar bir like'ınızı, yani bir abone olmanızı, bir like atmanızı ve mümkünse yorumlarda bir şeyler yazmayı, başkanım şöyle yapar mısınız, başkanım böyle yapar mısınız, şöyle yapsanız daha iyi olur gibi şeyler, fikirler üretirseniz benim için çok daha iyi olur. Gördüğünüz gibi burası zaten bir önceki bölümden biliyorsunuz. Burada bir çevre yolumuz var. Buradan normal şehir yolumuz var. Şimdi burada nasıl bir etken yapacağım ben size? Şöyle bir şey yapacağım.
Nasıl olunuyor peki?
Buradan gelen yol. Tamam, bu şehire gidiyor. Tamam mı? Burası da şehire gidiyor. Şimdi buradan düz gidip, tamam mı? İlk öncelikle buradan bir düz gideceğiz. Sonra bunun kenarından şu şekilde bir çevre yolunu ilk öncelikle bir bağlamayı düşünüyorum. Neden? Çünkü bu ilerlerde şimdi siz, hatta gelin oraya da bir göstereyim. Şimdi video dışında ben biraz tabii canım sıkıldığı için burada bir çevre yolu yaptım. Ya bu çevre yolu da normal gidiyor hocam, işte sağa sola bir yerlere gidiyor herhalde diye tahmin ediyorum. İşte ben öylesine dümdüz bastım gittim anasını satayım, anladın mı? Şimdi burada kalmış mesela bu yol. Şimdi buralara farklı ilçeler, farklı köyler olabilir. Yani anladın mı? Şimdi orası merkez. Mesela atıyorum orası İstanbul merkez. Burası Bağcılar olacak. İşte Avcılar olacak. Kadıköy olacak. Artık ne varsa. Bu arada çok deli bir yağmur başladı.
Shader'ın yağmuru da bir farklı oluyor efendim. Dediğim gibi öyle hani farklı ilçeler gibi düşünün oraları. Buralarda da tabii şu karşılara falan da yapacağız onlardan. Farklı şehirler, farklı ilçeler olacak. O yüzden böyle. Şimdi buradan yola bağlayacağız ki buradan hani şehir içinde adam gelmiştir. Hatta şu ileri bir yere kavşak da yapabiliriz. Adam işte farklı ilçeden bu hastaneye gelmiştir. Köyden bu hastaneye gelmiştir. Direkt dönsün hop bağlansın hocam. Hani zorlaştırmaya gerek yok. Anladın mı? Bir belediye başkanı olarak ben bunu kendime bir şey bilirim. Ne bilirim? Bir şey bilirim işte hocam. Şimdi ilk öncelikle burayla aynı hizada olacak. O yüzden bu yolun ilk öncelikle bir altını doldurmamız gerekecek. Tabi bu yol yani bu hani şöyle engebeli olmayacak. Burada dümdüz akacak ki bununla aynı hizada olsun. Tamam mı? O yüzden biz ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Şuradan bir tane alayım. Doğru mudur? Doğrudur. Sonra buradan geldiğimiz zaman bakayım şöyle bir hangi tam şeyde oluyor. Şöyle tamam. Şöyle gelelim mesela. Tabi bu arada suyun üstünden de gideceğiz galiba. Şimdi ilk öncelikle bunu bir şöyle slash slash çatlıyoruz, tamam mı? Çat çat çatlıyoruz. İlk öncelikle biz burayı bir tamamlayalım. Bu asfaltımızı ilk öncelikle bir halledelim. Ondan sonrasına bakarız hocam. Doğru mudur? Doğrudur. İlk öncelikle şuraya bir slash slash set 1 değil. Oynamayı oynamayı unutmuşuz hocam. Şöyle alalım. Şöyle bir yandan alacağız. Şöyle aldığımız zaman da bir sıkıntı çıkmıyor. Çıkmıyor. Buradan alacağız. Tamam mı? Set 1'i çaktın. Geldin. Set 1'i ne yaptın? Çaktın. Geldin. Şöyle slash slash set 44 olması lazım. Aynen. Buraya da bir ayarımızı çekelim şu şekilde. Sonra sen gel böyle. Bunlar aynı hizada mı acaba diye düşünüyorum. O yüzden şöyle bakıyorum. Burası kaçmış hocam? 70. Hop 67. Bak burası daha alçakta mesela. Burada bir hafiften bir tümsek ineceğiz. İneceğiz. Bir ufaktan ineceğiz. Sıkıntı yok. Hallederiz. Hallederiz paşam. Şöyle gelsek yeterli gibi. Buradan da zınk diye dümdüz akarız yani şeyin yanından. Sonra geldin. Şöyle biraz fazla alalım. Şöyle. Set 1'i çakalım burada da. Şimdi 44'leri ayarlarız. Ondan yana sıkıntı yok. İlk öncelikle şuraya bir ayar çekelim. 3 kaçlıymış burası? 4'lüymüş. Şöyle yapacağız. Çok çabuk hava kararıyor ya bu shader'da. Niye böyle?
Şöyle dörtledik. 1, 2, 3, 4'te de şöyle yapalım. Şimdi kaç yapmış? 1, 2, 3. Tamam. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şöyle ayar çekiyorsun. 3, 1, 2, 3. Şöyle ayar devam ediyorsun. Yani böyle diyor işte. Şu şekil. Bunu da şöyle yaparız. Aynen. Tamam mı? Şöyle yapar. 2, 3, 4 yaparız. Böylelikle
40 yapar ve
bence çok mantıklı. Onu da hatta şöyle yapalım sonrasında. <clears throat> Ne olmasın? Sıkıntı olmasın kardeş. Burayı kaç yapmışız biz? 3, 4, 5. Tamam. Ulan şu öyle bir şey yapmışlar ki valla. Burası nasıl oldu? Çok kötü oldu. <laughs> Çok kötü oldu. Şöyle yapalım bir tık daha. Bakayım. Yine kötü oldu. Çünkü neden daha oraya basamak koyacağız. O basamak orayı daha çok küçültecek. Şöyle yapalım. Şöyle gelsin. Şöyle yapalım. Şöyle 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 tık. Aynen. Şimdi burayı da şöyle yapalım. Şöyle olacak galiba. Yanlış hatırlamıyorsam üçlü olması lazım. Bakayım. Aynen. Şimdi şurayı da alalım. Şu şekilde bir kazalım. Tamam mı? Hatta burayı şöyle şuradan tam böyle hizadan kazacağız. Hatta direkt şuradan kazmamız bizim için daha mantıklı. Şöyle kazdık. Orada bir tane kalmış. Düştü, tamam. Bu ikisi birleşik olacak gerçi ama olsun, sıkıntı yok. Yani birleşik kalmasından yana bir şey olmaz yani tahminimce. Şöyle gidelim. Şöyle devam. Şöyle tak tak. Tak tak. Buradan devam. 4 buradasın. Geldik. Şöyle yaptık. Şimdi bunu bir iki katman indireceğiz. Hemen mi indirelim? Hemen indirebiliriz aslında. Kaç orası? 67 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle ağır ağır insin. Şöyle dörtlü. Sonra bir dörtlü daha şöyle. Şöyle bakalım. 67'ledik. Aynen. Gayet şöyle onun altında hizasal olarak bir şey var mı? Yok. Aynen. Şöyle arayı artık yazmaktansa Çok daha mantıklı olan bu. Buraya black'imi çektik. Şimdi buradan şöyle bir ayar çekelim. Şöyle şuradan alalım. Tamam mı? Gel böyle, gel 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 gel. Hop, geldik mi? Gelemedik. Gel artık.
Konuş artık.
Şöyle. Tak. Hatta bunu bir tık kavisi de yapabiliriz. Şöyle ama belli de olmaz olsun. Belki buradan gelen buraya dönmek isteyecek, anladın mı? Boşu boşuna şey yapmaya gerek yok. Şöyle yapalım. Şöyle yaptık. Sonra seni geldik aldık. Seni de koyduk. Geldin. Şöyle yaptın. Şöyle yaptın. Böyle yaptın. Buraya da aynı şekilde geldin. Zınk. Zınk yaptın. Zınk yaptın. Bakayım. Bence çok güzel oldu. Tam hatta bak kavisi de 10 numara 5 yıldız yapmışız orada. Şimdi 2, 3, 4. Burayı hafiften halledelim. Sonra tabii ki de yolun altyapısını halledeceğiz. Ne gibi altyapısı? Ben çöktüm orada yine. Altyapısı işte arkadaşlar kolonuydu. Alttan destek almasıydı. Yolun çökmemesi adına. Şöyle biraz yola fazla sıkıntı yok. Şurada bir tane hemen bir yaya geçidi şöyle ufaktan. Evet, mükemmel. Mükemmel. Hatta bir yaya geçidi de şuradan şöyle karşılıklı yapsak en azından arada bir yaya geçidi olsun hocam. Değil mi? Değil mi? Şimdi diye düşünüyorum. Ne yaparız biliyor musun? Böyle alırız bunu. Şöyle set 1 yaparsak burası ne olur? Hop, altı kapanmış olur. 10 numara 5 yıldız olur. Tamam. Buradan da sonuna kadar devam edeceğiz. Neden? Çünkü yamukluk yok. Hatta orayı şöyle yapabiliriz. Galiba, değil mi? Yok. Çok gider o. Şu hizadan yapsak yeterli olur gibi diye düşünüyorum. Bakayım bir orada bir aksaklık falan. Sıkıntı yok. Aynen. Herhangi bir sıkıntımız yok orada. Gayet güzel. Şurada bir köşede şeyimiz olmuş. Onu da şu şekilde hallediyoruz ve dur. Hop, ne iş lan? Buradan alacaksın. Şuraya götüreceksin. Set 1 de buradan çekiyorsun. Şimdi bana diyeceksiniz ki bu yol başkanım diyeceksiniz. Başkanım, başkanım.
Başkanın
Bu yol başkanım diyeceksin. Bu yol nasıl duruyor ayakta? Böyle bir şey olamaz. Fiziki aykırı diyeceksin ya. Böyle bir şey olamaz diyeceksin. Ben de hemen ne diyeceğim? Ben de diyeceğim ki o
Hanno fatto bene, però
Şimdi ben de bu olaya ne yapıyorum arkadaşım? Müdahale ediyorum. Nasıl müdahale ediyorum? Hemen lan demirden mi yapsak acaba burayı ya? Kararsız kaldım ama demir iyidir ya. Demir. Demir blok. Neden demir blok? Çünkü kardeşim bu havada aklıma çok deli bir espri geldi.
İlkay Gündoğan demişken kardeşim, aklıma bir espri geldi.
Nasıl yapacağız biliyor musun? Şuradan şöyle bir tane alsak kolon. Yeterli mi? Değil aslında ama en azından idaretenlik şöyle ayırın desek. Aynen öyle. Bak çok güzel cuk diye oturdu. Sonra bir tane de kolonlarımız gayet güzel oldu bence. Bir tane de şuraya göstermelik yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Mesela şöyle yapabiliriz. Şöyle yaptın. Zınklattın. 10 numara 5 yıldız oldu. Şimdi tabii bunları böyle yapmakla da bitmez. Buraya şöyle bir ufaktan mesela bir ışıklandırma. Bir şöyle ışıklandırma. Hatta aynı yere koymazsak ne olur? Çok daha güzel olur. Neden güzel olur? Çünkü mantıken düşündüğün zaman kardeşim bu kolon. Anladın mı? Kolonun işlevini yitirmemesi gerekir. Bak üf. Kafayı yersin. Bak çok güzel oldu bence kolonlar şu an. Aşırı yani. Hem güzel bir hava kattı hem de kardeşim sağlamlık. Ayıkıyor musun? Buraya da D yazalım. Evet, tekrardan döndük. Şimdi buraya biz sokağa isim verelim. Tabii biz bundan sonra ne diyorduk arkadaşlar? Bundan sonra diyorduk ki buralara isim vereceğiz. Ama ben öncesine bir bakmak istiyorum. Nasıl bir isim vermişim? Mesela örnek olarak bir tabelayı nasıl yapmışım ona bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Zınk. Atatürk Sokağı demişiz buraya, tamam. Ne yapmışız? Bir bundan koymuşuz. Bir bundan koymuşuz. Bir de şöyle koymuşuz. Tamam. Evet. Şimdi geldik. 1, 2, 3. Koydun. Burayı ne sokağı yapalım? Yani demek istediğim şu. Burada yazdığımız şey şu an buradan böyle ileri çevre yoluna bağlanan az önce yaptığımız yol oluyor. Şimdi burası da yani buraya kadar da farklı bir cadde olacak. Burası cadde olabilir ama burası sokak olur yani. Burası cadde olamaz. O yüzden buraya ne sokağı yapalım? Hastane sokak yapalım ya. Bir dakika, olmadı. Aynen öyle. Şuraya da yazalım. Ama yok, buraya yazarsak olmaz. Buraya yazarsak olur, şey olur. Bu cadde yazmış oluruz, olmaz. Evet. Arkadaşlar, Minecraft Belediyesi halkı. Şöyle, bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videolarda, bir sonraki yapılarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ama tabi videoya yorum atmayı, kanala abone olmayı ve videoya like atmayı da, yorum atmayı da hiçbir şekilde unutmayın arkadaşlar. Unutmayın. Önemli. Önemli.